Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Oyuna yeni bir güncelleme gelmiş arkadaşlar. Ya bu müziği kapatalım çünkü fazla ses çıkacak. Belli. Hemen ee, oyunumuza giriyoruz. Şimdi sesi de bir açalım. Dur bir iki tık kısalım. Heh. Şimdi hemen başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Gün bir. Day bir. Hadi bakalım. Şimdi öncelikle şöyle bir şey yapacağız. Şu sensitivity'yi tam şunu fırlayayım. Bu oyun artık değişti. Artık her oyunlar değişti. Yok alacım ya. Aha Granny geçti arkadaşlar. Granny görüşürüz. Burayı da kapatalım. Şimdi şu Slendrina'nın annesinin kitabını bulmamız gerekiyor da Granny'yi de Granny ile baş ederiz. Granny sıkıntı yok. Granny konusunda sıkıntı yok. Şu shotgun Ee, evet. Lan! Ya abi yemin ederim, yemin ederim ödüm koptu ha. Yemin ederim ödüm koptu. Granny bir anda çıkınca böyle. Ya ana doğru ya arkadaşlar. Ben arabanın sesini yaptım ya. Arabanın sesine geldi. Bu oyunu uzun zamandır oynamadığım için unutmuşum yani. Bu oyunu o kadar uzun zamandır oynamıyordum ki yani Granny'nin seslerini duyduğunu bile unutmuşum yani. Öyle söyleyeyim. Yık bu evi lan. Şimdi bu... Lan gördü beni. Ya of. Tamam tamam kendim kaşındım tamam. Kendim kaşındım. Bunu kabul ediyorum tamam. Ölmem doğaldı. Oyunu zorla oyunu zorlaştırmışlar ha. Lan yemin ederim Granny Chapter iki bile daha kolay ha. Vallahi de billahi de bak. Granny üç o dedi bize o beş yüz kilometre uzaktan, oha, bir de Granny'nin bu ilk oyununda da Slendrina'nın annesi var. Bakalım bu sefer nereden çıkacak, hiçbir fikrim yok.
Aha bak, kitabı bulduk. Öncelikle Granny'yi buraya çağırıyoruz ama Granny'nin buraya gelmesi lazım. Oğlum Granny'nin evini yıkıyorum resmen lan. Bu kovalama müziği bile gelmiş oyuna ha. Aç bakalım şurayı. Evet. Cesurca aşağıya iniyorum. Hazır mısınız? Bak hiç korkmuyorum. Nasıl kaçtım gördünüz mü lan? Sağlam kaçtım ha. Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol. Bak iyi kaçtım ha. Dibimdeydi, yakalayamadı beni. Normalde direkt kafamıza geçiriyordu sopayı. Evet, bu arada iki numaralı şeye çıkmışız. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim, artık etrafta numaralar koymuşlar. Bir tane, bazen bir bazen iki sandıklar var. Birisinde bazen bomba patlıyor. Ee, şey yani ne söyleyeyim ben. Ee, oyuna bir de asansör gelmiş artık. Yani Slendrina'nın annesini daha da çirkin yapmışlar. Bu arada kargo kumandayı koruyor. Öncelikle bir dakika. Granny'yi buraya çağırıyoruz. Buraya gelmesi gerekiyor. E nerede bu kadın? Ayak sesi de gelmiyor pek ama. Ha şimdi geliyor. Koş, koş. Kaybedecek bir saniyemiz yok. Koş hemen. En hızlı. Şuraya bir ses yapacağız. Tamam. Granny gelecek, buraya yakacak tabii inşallah. Şu heykele çarpmamasına bağlı. Bak durmadan çarpıyor o heykele. Koymuşlar oraya ipneler. Heykeli oraya koymuşlar. Kayda bakalım. Oho. Ben size bu yaratığı göstermek istiyorum arkadaşlar. Granny sakın oraya çarpayım deme. Lan niye çarpıyorsun oraya?
Aha gördü beni. Kapıyı yuttuk. Ya Granny, ben senin o heykelini şey yapacağım ben. Gel buraya, buraya gel. Buraya gel, buraya. Gel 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 gel. Gel aslan parçası gel. Gel aslanım gel. Aa, Slendrina anahtarı bırakmış. Tamam. Hazır bunu bulmuşken de bir aşağı inelim. Hoppala. Evet arkadaşlar, aşağımıza indik. Şimdi. Oha. Bak önceden böyle bir şey yoktu. Şimdi düşüyor. Biraz böyle bekliyor, sanki bacağı kırılıyor anasını satayım. Hemen gidiyoruz buradan. Oy. Bak. Bak oradan geçti, gördüm. Ne var burada? Oğlum bu yaratık yalnız bize sıkıntı çıkaracak ya. Şimdi bu bir yer çıkmasın, çıkarsa ödüm kopar vallahi. İnşallah. Ya Granny ben senin. Niye buralara parça koymuyorsun? Korkmuyorum lan, gel lan buraya. Allah geliyor. Korktum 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 korktum. Bir dakika arkadaşlar. Bak görüyor musunuz arkadaş? Aha geliyor bak, evet bak burada. Evet. Arkadaş. Oğlum bir defol ya. Bak nasıl geliyor, bak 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 bak. Hadi bakalım hadi. Hadi oğlum git artık işine ya. Oo, bir asansöre bakmak istiyorum. İki numarayı açacağız, aklımda o. Ya arkadaş bu nasıl bir yaratık? Böyle bir şey var mı ya? Vallahi de billahi de çok saçmalık var burada. Önceden hatırlarsanız bayağı kolaydı. Şimdi oho, buraya girmek büyük bir yürek istiyor. Büyük bir cesaret istiyor. Buraya gelmesi lazım. Aha gördü beni. Bir dakika arkadaş. Evet şu anda aha geliyor.
Geliyor şu anda. Bakalım yukarı mı çıkacak? Yukarı çıksa sıkıntı yok. Aha geliyor. Bak benim buradan görür mü? Yukarı çıkması lazım ya. Bir kere de çık oraya ya. Ne yapacaksın aşağıda? Oho bak yine gitti oraya. Oğlum senin işin gücün oraya gitmek lan. Ben buna nasıl baş edeceğim? Oha! Evet arkadaşlar, asansörümüz burada. Tamam lan yeter. Asansörümüz burada. Şimdi bu yaratığı atlatmak kaldı. Ya burada gibi. Oğlum bu sesleri duyuyor mu? Duymuyor herhalde. Ay! Şu Granny'yi bir hallederim arkadaşlar ama şu kolu kırabiliyor. O da sıkıntı yani. Hadi Granny biraz hızlı ol. beş saatte gelemiyorsun ya. Tabii ki de dede daha yavaş ama bunun. Grandpa denen kişi. Aa geliyor bak. Bak geliyor. Arkadaşlar. Ulan Granny, ulan Granny, ulan Granny görüyor musunuz arkadaşlar? Neyse tamam. O zaman dur. Kalk hadi kalk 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 kalk. Oğlum Slendrina'nın annesinin nasıl önünden geçtim gördünüz mü? Ay pardon arkadaşlar. <laughs> Evet şimdi buradan bir... Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu da beğendiyseniz like ve yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Bay bay.